Başlar İçeri girmek zor baya, İnan ki bitmez yol falan. P N G birden pompalar, Flow'lar imen olmadan, yazmam ben fikren dolmadan. Gördük biz kimler tombalar, onlar kim bizden rotalar.
Çekli duman bana, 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 çekli duman bana. Çekli duman bana, ben bunu her tadan aklını kaybedecek. Varmadım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Senin her türün ayrı bir zevk. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek. Çekli duman bana, ben bunu her tadan aklını kaybedecek. Varmadım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Gelip beni darlar. Çıkmaz başım neden hep dardan. Havlar benim elimde tasman. Blöfüne fuck with the blöfüne aslar. Yaslan arkana dinozorlar. Jurassic Park dolu çıktık ormandan. Jurassic
Bana ben azar. İstediklerimi almadan yaşayamam başka bir hayat. Şu kafamın içi darmadan. Yaşayamam başka bir hayat. Şu kafamın içi darmadan. Değmesin de bana ben azar. İstediklerimi almadan.
Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti, yenisini açtım. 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 Mersin.
Yaptı abi. Bir kadeh sana ne yapar abi? Söylediler bana kız var abi. Ha bu olaya gelince abi hep birlikte.
Mersin on numara bir kent. Gerçekten Mersin'de yaşamaktan çok gurur duyuyorum. Bugün burada konsere geldim. Diğer aktivitelere de katıldım. Gerçekten çok güzel, çok güzel düşünülmüş bir aktivite. Gençlerle bir aradayız. Hemen hemen bütün Mersin'in gençleri burada. Ortam çok güzel.
Mersin'de yaşamaktan çok keyif alıyorum. Çok eğleniyorum. Mersin bu yıl bambaşka oldu bizim için. Çok güzel eğlenceler var. Çok eğleniyoruz. Kentbis uygulamasıyla öğrencilere verilen bir sürü iş fırsatlarıyla kesinlikle bir öğrenci şehri. Şimdi öğrencilere bu kent şehirlerinde olan kafelerde iş imkanları verildi. Bu bizim için çok önemli. Üniversitede birçok etkinlikler oluyor. Yani çok keyifli ve çok eğlenceli geçiyor bizim için. Yani diğer kentlerle ilgili pek bir bilgim yok ama Mersin'de öğrenci olmak çok mükemmel bir şey.
Ya ben açıkçası çok mutluyum böyle bir şeye hani geldiğim için, böyle bir eğlenceli bir yere.
Yani bence güzel yani. Memnunum yani. Böyle bir şey düzenlemeleri bence gençler için çok iyi oldu. Kafa dağıtıcı, motive edici oldu bence. Bence öğrenci kenti. Çünkü yani burada rahat bir şekilde yani yaşamını sürdürebilirler. De, hani üniversiteye gelenler hani gayet hem part time çalışabilirler hem okuyabilirler. Bence güzel bir şehir yani. Öğrenci şehri olduğunu düşünüyorum.
Güzel, yani eğlenceli geçiyor. Belediyemize teşekkür ederiz. Bütün şehirlerde iptal olurken bizim şehrimizde bir sürü festival ve eğlence oldu. Psikoloji olarak, ben psikoloji okuyorum bu arada. Psikoloji olarak gayet e, iyi geliyor. Bence sık sık yapılmalı. Yani ben Mersin'de uzun yıllardır yaşıyorum. İlk defa bu kadar fazla oldu diyebilirim.
Her iki ayda bir en az bir konser oluyor abi. Gayet iyi bir duygu. Mersin öğrenciyle abi. Yani böyle Eskişehir gibi bence. Öğ- öğrenciler için daha ideal bir memleket abi bence.
Burada öğrenciyim, Adana'dan geldim. Ee, bugün bu etkinlikte bulunuyorum ve burada memnunum. Burada Gençlik Festivali olduğunu öğrendik ve öğrenci arkadaşlarımla geldik. Ya öğrenciler için çok ideal bir şehir. Ben çok memnunum burada bulunduğum için. Tam bir öğrenci kenti. Memnunum burada öğrenci olduğum için.
Şimdi gençlerimiz için böyle şeyler şu anda çok faydalı oluyor. Niye? Bir araya geliniyor. Ee, güzel şeyler yapılıyor. Belediyemizin de böyle bir etkinlikte bulunması bizler için çok faydalı. Yani devamını ben e, canı gönülden istiyorum. Biz babayız, dedeyiz biraz daha ama e, o coşku her zaman içimizde var.
Çocukların çok ihtiyacı var böyle sosyal aktivitelere. Bence çok güzel. Gençlerin abisi olarak buradayım. Çocukları sanat ve tiyatroya, müziğe, kültürel alanlara çekmek çok önemli. Çünkü diğer alanlardan, kötü alanlardan çekmek için bu yolları kullanmak lazım.
Alışıyor musun? Alışıyor mu kalbim benim eksikliğime? Unutuyor musun? Siliniyor mu yazdıklarım defterlerine? Yeniliyor musun? Ah diyor mu yaptıkların ettiklerine? Başeriyor mu aklın bizi kaybettiğine? Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. E karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Herkesin elleri havada. Beraber söylüyoruz. Beni kalbimden vuranlar var ya, söyle. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Bir daha beni kalbimden vuranlar var ya, ne olacak? Bir kadeh daha koydum sana, ne çabuk da doydun bana. Al beni arasına, kollarının arasına sar beni arasına, Geçmişin yarısı var, al beni ara sıra, kollarının arasına sar beni ara sıra, geçmişin yarısı var. Her anın aklımda, her kıvrımın, saklasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Söyle şarkımızı ağlaya ağlaya, olanları kadere bağlaya bağlaya. Yarın yok fark ettim, bugün bizden gittim, artık senin hiçbir şeyin değilim. Hazırsan. Son iki, üç, dört. Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle gir kanıma, gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle gir kanıma, gir kanıma. Yetti canıma. Vallahi sizi gördüm, Mersin'e geldim, daha iyi oldu. Gram yalan yok ya. Şimdi ben buraya
Çiçeğimizi vermek isterim. Çok teşekkür ederim sevgili İrem Hanım. Sanat kenti, sanatçı kenti, gençlik kenti Mersin'imize hoş geldiniz. Ben Başkanım Sayın Vahap Seçer adına sizlere selam getirdim ve tabii ki siz sevgili gençlerimize. Kendisi, kendisi bu akşam Mersin'imizde değil ama sizlere selamları ve sevgileri var. Sizlerle bir arada olmayı çok isterdim. Bu güzel gecede bu güzel gençlerimizle birlikte ve bizimle beraber olduğunuz için size çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ve tüm ekibine teşekkür ediyoruz.
Evet ya, ekibim çok tatlı ama siz de çok tatlısınız.
Sağ olun.
Vahap Başkanımıza da buradan selamlar olsun. Çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiği için. Beni bu güzel geceler
Güzel gençlerle, bu güzel gözlerle bir arada olduğunuz için gerçekten çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz size. Nice güzel güzel konserlere. Başkanımız hepinizi, hepinizi çok seviyorum.
Alkışlar Vahap Başkanımız için.
Teşekkürler.